Sevgili seyirciler, Tarım ve Orman Bakanlığı'nca hayvan hastalıkları ve zararlıları ile mücadele programı kapsamında besicilerden alınan tüberkülin testi ile mellain testinin antijen ve aşı bedelleri kaldırıldı.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nca hayvan hastalıkları ve zararlıları ile mücadele programı kapsamında besicilerden alınan tüberkülin testi ile mallein testinin antijen ve aşı bedelleri kaldırıldı. Van Valiliği, hayvancılığın önemli merkezlerinden olan Van'da bundan sonra şap aşısı hariç sığır brusella, koyun keçi brusella, şarbon, koyun keçi vebası aşılarından ücret alınmayacağını açıkladı. Van Valiliği bir açıklama yaparak bugünden itibaren şap aşısı hariç sığır brusella, koyun keçi brusella, şarbon, koyun keçi vebası aşılarından ücret alınmayacağını duyurdu. Yapılan açıklamada sadece aşı uygulama bedeli alınacağı vurgulandı.